Salam dostlar. elmen çok geçen bir kod geçti. Kodu daha önce bezdim bugün kod videosu çekmekten bugün çok kod geldi. Ama yine de sizi kodsuz koymak istemedim. Endonezya serveri için bir kod. 2x famas kutusu ve Mon Valk yağma kutusu veren bir koddu. Benim Endonezya serverimde hesabım yoktu. Ama yine de size göstereyim. Kod budu Kutu ya yanlış yazdım. Kusura. 8m kod budu dostlar. Gördüğünüz gibi benim Avrupa server'imde, Indonesia server'imde hesabım. O maç için deneyebacarmıyım? ama kod doğrudur özünü test edebilirsiniz dostlar e, bildiğiniz gibi 500 abone olduğumuzda bir çakış vereceğiz kanalımızın 500 abone olması için sizin de yayınlarınızı gözlüyoruz belki siz de kazanabilirsiniz buna göre de abone olmanızı tavsiye edirəm ve böyle kodların gelmesi için de, tabi ki de 6 mat değerinde bir çakış olacak diar aranızdan bir, ar ar bir nəfərə verəcək kod 6 manat dəyərində Azərbaycanda 400 elmas sadədir. Türkiyədə daha çox elə bildim gedərlə. Türkiyə hesabında 31 mi 30 400 lira zətedir. Türk hesabında biz də bildik. Dostlar, videonu qarahtım. Sağ olun, görüşərik.